Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yan hesabım olan Kaos Eyüp hesabında eğlence parkına oynayacağız. O zaman arkadaşlar hadi videoya geçelim. Evet dostlar, yeniden oyunumuzu açtım. Şimdi arkadaşlar eğlence parkına en son gelen güncelleme ile beraber bildiğiniz gibi Ciher Park yani eğlence parkı adlı yere şöyle bir küp geldi arkadaşlar. Bu küp ne işe yarıyor? Hemen onu göstereyim. Yanına gidince dilek tut veya bak şu an algıla diyor. Buraya geliyorum. Yine algılıyor. Arkadaşlar o algılaya basıyoruz veya dilek tut size ne geliyorsa basıyoruz üstüne. Ve bize buradan boya falan verebiliyor. Ay, şu an bize iki boya verdi. Bazen sandık verebiliyor. Bazen işte o tür şeyler veriyor. Klasik kupon falan verebiliyor. Abicim dur şimdi vs atamam. Şunu kapatayım bir dakika arkadaşlar. Hayır git artık şuradan. Heh. Kapat. Okey. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu dikizli ateş şeyini büyütelim. VS de atacağız. Hiç şey yapmayın. Özelleştir. Arkadaşlar bugün yan hesabımdan oynuyorum. Bu yüzden biraz kötü oynayabilirim. O yüzden eğlence parkına girdim. Oo bak artistlik hareket yapıyorsun. O zaman biz de yapalım. Aa, dur yapamadım. Hop. Hop. Nasıl ama? Dur yapamadım. Neyse burası kalabalıklaştı. Ben buradan kaçayım. Şimdi arkadaşlar gidip bir AKM alalım elimize. AKM M4 fark etmiyor. Al tava 1. Çantamızı da alalım. Çantanın arkasındaki o sisteme çok güzel, iyi. Arkadaşlar bu telefonla fazla iyi oynayamıyorum. İyi oynayamıyorum derken ekranı küçük olduğu için biraz kötü oynayabiliyorum. Diğer Pöh Eyüp hesabımda yargı dağıtıyorum bildiğiniz gibi. Zaten videolardan izlemişsinizdir. Ver abi şunu. Tamam 380 değil de bir 400 tane falan alalım. Oyunun sesi niye kapalı? Yükselt. Kulaklığa mı taksam acaba? Neyse yok boş ver. Sonra kulaklığa takarız. Susturuculu mu oynasa? Keskin nişancı aldım. Bir dakika. Bence susturucu mu oynayayım AKM mi? Bence susturucu oynayalım ya. Zaten AKM başka bir şey takılmıyor. Patlatacak mı? Neyse. Evet, gerçi ben AKM dürbün takmıyorum. Gerek yok. Ne haber? Şu Mobizen şeyini şuradan al abi. VS'de kimse var mı? Normal düello çağırın. Oo bayağı dolu. Normal düello 3. Çağırdık. Bunu kapat. Yerine koy.
Şu hareketi yapalım. Hop. Dur, yapamadım. Heh, yaptım. Ben mermi niye basmadım? Arkadaşlar bildiğiniz burada da bug var. Buradan işte zıplaya zıplaya aşağı gidebiliyoruz, şu aşağıya. Onun böyle eğlence parkı bug videolarını da atacağım. Hiç merak etmeyin. Şöyle birinci şarta geç. Nerede bunlar? Nasıl oldu lan? Bunlar nerede? Abi neredesiniz? Biz o zaman düello atalım. Aynen düello atalım biriyle. Şu mavili kabul eder mi ki? Ne yapıyor lan orada? <laughs> Bekle bekle, yanına geleceğim onun. Yanına gideceğim. Arkadaşlar takılacağız. Yeni gelen güncellemeyi anlatacağım işte. Rune kristal falan gelmişti. Ondan sonra güncelleme geldi mi hatırlamıyorum. Aa şurada şurada. Mal mal bakıyor ya. <laughs> Rastgele keskin nişancı. Na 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 na. Normal düello var mısın? Abi deli deli. Tava atsam lan kafaya. Hadi geç. Tamam hadi gidelim. Çok boş yaptık. Hop kafasına vuracaktım tavayı da. Hem buranın şampiyonu kim abi? Gelsin ben de düelloya. Hamza Bey'miş. Ah biri katıldı, bir dakika. Biri katıldı. Hamza Bey kazandı. Kim katıldı bana? Sultan Şahan kim oğlum? O nasıl isim lan? Şu an buranın şampiyonu Hamza Bey öyle mi? 6 kaç win? 8 win. İyi, iyi, iyi. Yani PUBG'nin en iyi eğlence parkı hilesini açmış adam, öyle diyeyim. Aha. Bizim Leyta burada. Ne oluyor lan? Kime sıkıyor oğlum bu deli? Ne yapacağız arkadaşlar burada? Kapışmamız gerek artık. Kapışalım. Kapışacağım abicim, yeter. Çok boş yaptık. Sonra diyecekler bana Barış G diyecekler, o kadar boş yaptım ki. Aha geri. Nerede nerede nerede? O içeride. Çok yok.
Beni görmesin. Uy! Hayırdır lan? Botçuk seni. Hadi canım yallah. Gelirsen kafana tavayı yersin. Vallahi yersin. Ya hak. Bu AFK mı? Yok. Aha. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu tarz istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.